Aman ha, bu 3 erkekle ilgili sinyaller varsa dikkat edin. İlişkiniz süresince ya da evlendiğiniz zaman kesin sıkıntı yaşarsınız. Bak benden söylemesi, benden uyarması, bekletmeden hemen veriyorum. 1. Annesi konusunda büyük takıntıları olan erkekler. Annesine bağlı değil, bağımlı neredeyse. Annesinin yerini kimse tutamaz. Annesine sormadan neredeyse tuvalete gidemez. Bu kadar annesinin fikirlerine, önerilerine, ne dediğine önem verir. Sen evlenince sadece onunla değil, annesiyle de evlenmiş olursun. Ve annesi en büyük güç ve yönetici. Bu yarın başını ağrıtır mı? Acayip başını ağrıtır. Bak benden söylemesi. 2. Hayatınızdaki her şeyi kıskanan erkekler. Hocam kıskançlık iyidir, hoşuma gidiyor benim. Yarın boğulursun. Az kıskançlık iyidir. Yemekteki tuz gibi. Tuzun oranı artarsa yenmez o yemek. Erkeğin kıskançlık oranı artarsa yaşanmaz o adamla. Bak benden söylemesi. Yarın zindan hayatı yaşatır sana. Ne der? Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Benden habersiz hiçbir yere gidemezsin. Bakkala göndermeyen adamlar biliyorum ben ya. Bakkala bakkala. Annesine göndermeyen adamlar biliyorum. Ablasına göndermeyen adamlar biliyorum. Arkadaşların ya, senin sürekli bir araya geldiğin arkadaşlarınla bir araya gelemezsin. Buna izin vermeyen erkekler biliyorum. Yani en çekilmez erkek tiplerinden birisidir bu. Belli bir zamandan sonra boğulursun. Rahatsız olursun. Aşırı kıskançlık baskı ve kısıtlanma hissi oluşturur ve inanın hapishanede gibi hissetmeye başlarsın. Çok sevdiğin insan seni boğmaya başlar ve rahatsız olursun. Yani nasıl hareket edeceğine, ne giyeceğine, ne giymeyeceğine, nereye gideceğine, nereye gidemeyeceğine, senin her şeyine karışan bir erkek. Vallahi tercih senin. Böyle bir adam zor bir adam. 3. Takdir görmeyi ihtiyaç haline getirmiş erkekler. Sürekli öveceksin. Harikasın, yakışıklısın, süpersin, senin gibisi yok. Yok ya. Hocam bu ne ya? Evet. Sürekli övgüye aç. Çok çekicisin, çok eğlencelisin, çok şakacısın. Ben mi? Evet sen, sürekli sen, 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 sen. Bu ne ya? Yetiştirilirken sürekli övülerek yetişmiş ve övgüye aç olan insan. Yarın o insanı idare ederken zorlanırsın. En ufak eleştiriyi, en ufak bir hatasını söylediğin zaman kabullenemez bunu, kavgalar yaşarsınız, sorunlar yaşarsınız. Onun için bu da uzak durman gereken bir tip. Tipi tip.
Dikkat et. Kadınlara söylüyorum. Eğer bu 3 erkek tipinin en ufak sinyalleri varsa uzak durun. Bu insanlar size mutluluk değil mutsuzluk getirir, yorar sizi. Bakın, kontrol edin, aman ha, bu 3 erkek tipinden uzak durun. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.